Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi arkadaşlar bu dersimizde ne yapacağız? Bu dersimizde esneklik potansiyel enerjilerinden bahsedeceğiz. Şimdi esneklik potansiyel enerjisi nedir? Esnek olan cisimlerin özellikle yaylarda kullandığımız veya işte bu bir lastik olabilir veya bir ok olabilir, okun yayı olabilir veya normal bildiğimiz sarmal bir yay olabilir. Bunların esnekliğinden dolayı sahip olduğu enerjidir, potansiyel enerjidir. Yani bir yay denge durumundayken, serbest bir durumdayken önüne bir cisim koyduğumuz zaman ne olacaktır? Bu cismi hareket ettiremeyecektir. Ancak biz bu yayı sıkıştırdığımız zaman veya bu yayı gerdiğimiz zaman, önüne cismi koyup bıraktığımız zaman sıkışmış bir yay ne yapacaktır? O cismi fırlatacaktır. Veya bir ok olarak düşünürseniz gergin bir yay ne yapacaktır? Gergin bir yay öndeki cismi fırlatacaktır. Dolayısıyla o cisimleri fırlatabildiğine göre o cisimlere ne yapıyor? Bir kinetik enerji kazandırıyor. O zaman kinetik enerji kazandırabiliyorsa o enerjinin zaten o sıkışma veya gerilme sırasında o yayda depolanması gerekiyor. O işte depolanmış olan iç enerjiye ne diyoruz? Potansiyel enerji. Ama hangi potansiyel enerji? Esnekliğinden dolayı olduğu için esneklik potansiyel enerjisi diyoruz. Ve dolayısıyla esneklik potansiyel enerjisi yayların sıkışmış veya gerilmiş durumundan dolayı sahip olduğu enerjidir. Mesela şöyle düşünün arkadaşlar. Bir yayımız var. Bu yay ne yapıyor? Burada denge durumundayken sen bu yayın ucuna bir ağırlık astığın zaman o ağırlığın etkisiyle bu yay ne yapacaktır? Uzayacaktır. Ne kadar uzayacaktır? İşte x kadar uzayacaktır. Bir kuvvet değişikliği yaratacaktır. İşte bunun ne kadar uzayacağı neye bağlıdır? Bunu çeken kuvvete bağlıdır. İşte bunu çeken kuvvet görevi gören de burada nedir? Ağırlığımızdır. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Yaylarda ne olacaktır? Bir yayın Hooke yasası dediğimiz F yay, yayın uyguladığı kuvvet K çarpı X eksi K çarpı X'tir. Buradaki K dediğimiz o yayın işte yapıldığı maddenin türüne bağlıdır, kalınlığına bağlıdır, sertliğine bağlı olarak değişen nedir? Oradaki incelik, kalınlık veya sarımların genişliğine bağlı olarak değişen bir yay sabiti dediğimiz olaydır. Bu yay sabitidir K. X dediğimiz kavram ise nedir? Yayın boyundaki değişmedir. Uzama veya sıkışma şeklinde olabilir. Yani normal olması gereken denge durumundan yer değiştirmesi olarak düşünebiliriz. X yaydaki sıkışma veya uzama miktarıdır. Sonuçta. Peki bu eksi ne olur? Bu eksi o yaylar ne yapar arkadaşlar? Sürekli olarak bizim uyguladığımız kuvvete ters yönde kuvvet uygular. Yani yay denge konumundayken sen bu yayı sıkıştırırsan o eski boyuna gelmek için ne yapacaktır? Bir itme kuvveti uygulayacaktır. Yani senin uyguladığın kuvvete ters yönde bir kuvvet gösterecektir. Veya aynı yayı aldık gerdiğimizi düşünürseniz eski boyuna gelmek için ne yapacaktır? Çekecektir. Yani benim uyguladığım kuvvetin ters yönde bir kuvvet uygulayacaktır. İşte buradaki eksi de onu ifade ediyor. Yani kendisine ters yönde bir kuvvet uygulandığını ifade ediyor. Dolayısıyla arkadaşlar şöyle düşünün. Bir yaydaki uygulanan kuvvetin yayın uzamasına bağlı, yer değiştirmesi bağlı grafiği çizersek, sen bir yaya bir kuvvet uygulamadığın müddetçe o yaydaki uzama ne olacaktır? Uzama sıfır olacaktır. Ama sen o yaya uyguladığın kuvveti arttırırsan, tabii esnekliğini bozmamak kaydıyla, çoksa mesela bir yayı aldın, çok büyük bir kuvvetle çektiğin zaman ne olur? Belli bir esneklik sınırını geçersin. Esneklik sınırını geçersen artık o yay eski boyuna geri dönmez. Ne olur? Esnekliğini kaybetmiş olur.
İşte o esneklik sınırlarını korumak şartıyla bizim uyguladığımız kuvvet arttıkça o yaydaki uzama miktarı da doğru orantılı bir şekilde ne yapacaktır? Artacaktır. Uyguladığım kuvvete bağlı olarak ne yapacaktır? Uzama da artacaktır. F kuvvetini arttırdıkça o yaydaki uzama veya sıkışma artık bu kuvvet itme veya çekme kuvvetine bağlı olarak ne yapacak? Artacak. İşte bu grafiğin altındaki alan neyi verir arkadaşlar? Grafiğin altındaki alan F çarpı X grafiğin altındaki alan bize alan demek çarpım demektir. F çarpı X'i verecektir. İşte bu F çarpı X de nedir? Yapılan iştir. Tabi bu üçgenin alanı olduğu için taban uzunluğu X, yüksekliği F, F çarpı X bölü ikidir. Bu yapılan iş de neye eşit olacaktır? Depoladığımız enerjiye eşit olacaktır. Peki buradaki F yerine ben yay sabiti olan K çarpı X formülünü yazarsam alanımız neye eşit olacaktır? İşte alanımız yaptığımız iş veya depolanan enerji olacaktır. K çarpı X, F olarak yazıyoruz. Çarpı X bölü iki. Yani ne olacaktır? bir bölü iki K X kare olacaktır. Kinetik enerji formülüne benzer arkadaşlar. İşte bu yay dediğimiz şey, bu bir bölü iki K X kare biz nedir? Yayda depoladığımız enerjidir. Yani enerjiyi veren ifadedir. Dolayısıyla yaylarda bilmeniz gereken iki şey var. Birincisi, bir yaya uyguladığım kuvvet, yay sabiti K olan yayı X kadar ne yapar? Boyunu değiştirir. Sıkıştırma veya uzama şeklinde. Biri eksi var. Uygulanan kuvvet ters. İşte bu boyunu değiştirdiğimiz zaman da ne yapmış oluyoruz? O yaya bir enerji depolamış oluyoruz. İşte o yaya depoladığımız potansiyel enerjiyi de bir bölü iki K X kare formülüyle ne yapacağız? Bulacağız. Bileceğimiz olay bu ikisi. Yayda depolanan edilen potansiyel enerji yay sabitiyle nedir? Bağlıdır. Yani o yayın sertliğine ve yumuşaklığına bağlı olan yay sabitine orantılıdır. Yani sonuçta enerjinin formülü bir bölü iki K X kare olduğu için işte oradaki K ile enerji doğru orantılıdır. Yayda depolanan enerji ise o yayın boyundaki değişme, uzama veya sıkışmanın karesiyle ne olacaktır? Orantılı olacaktır. Yani matematiksel modeli bir bölü iki K X kare dediğimiz budur. Mesela sert yayların yay sabiti büyüktür. Yani sonuçta yay sabiti neyle orantılı? Senin uyguladığın kuvvete karşı boyu az değişiyorsa bu yayın yay sabiti büyük demektir. Dolayısıyla bir de yayı bölüp küçük parçalara ayırırsak yine yay sabitini ne yapmış oluruz? Arttırmış oluruz. Yani yay sabiti yayın boyuyla doğru orantılıdır. Yani şöyle düşün. Bir tane yay olduğunu düşün. Bu boyda bir yay var. Sen bunu ne yaptın? Çektin. E bir de bu yayı ortadan ikiye kestin. Daha kısa boylu yaptığını düşün. O zaman daha küçük parçasını çekersen o uzun boylu kadar rahat hareket ettiremezsin. Ne olacaktır? Yay sabiti işte boyu kısaldıkça yay sabiti artmış olacaktır. Yani yay sabiti yayın boyuyla nasıl orantılıdır? Ters orantılıdır diyebiliriz. Esnek bir yay hangi durumda potansiyel enerjiye sahip olur? O zaman yay normalde bir potansiyel enerjisi var mıydı? Yoktu. Bunun bir potansiyel enerji depolayabilmesi için, yani bir enerji depolayabilmesi için biz ne yapmamız lazım? O yayı boyunu değiştirmemiz lazım normal durumda göre. Yani ya sıkıştırmamız ya da uzatmamız gerekiyor. O zaman sıkıştırıldığında bir enerji depolanacak mıdır? Evet, sonuçta depoladığı enerji bir bölü iki K X kare. E buradaki X ne? E yayın boyundaki değişme, sıkışma veya uzama miktarı olarak. O zaman ben sıkıştırdığımda veya uzattığımda ne yapacaktır? Bir enerji depolayacaktır. Yani sıkıştırma veya uzattığımda bıraktığım zaman o yay o enerjiyle bir şeyler yapacaktır. Bir cismi fırlatacaktır veya bir şeyler yapacaktır. Yani bir enerji depolamışızdır.
Ama yay normal serbest durumda dururken, yani bir sıkışma veya uzama olmadığı müddetçe ne yapacaktır? Bir enerjisi olmayacaktır. Enerji depolayamaz. Dolayısıyla ne olacak? Cevabımız bir ve iki olacaktır. Mesela bu soruya bakarsak demiş ki yay sabiti K olan yay X kadar sıkıştırıldığında, yani normal boyu buradayken biz o yayı ne yaptık? X kadar sıkıştırdık. Ne yaptık? Bir enerji depolamışız. Depoladığı enerjiye ne demiş? E demiş. Şimdi arkadaşlar yayda depolanan enerji neydi? bir bölü iki çarpı K, K'nin yay sabitiydi. Ve yaydaki X, X neydi? Boyundaki değişme, sıkıştırma miktarının karesiyle orantılı. Diyor ki aynı yayı, yani K'sı değişmesin, iki x sıkıştırsaydık. O zaman ne olacaktı? E depoladığımız enerji bir bölü iki aynı, K aynı ama bu sefer iki x sıkıştırdığım için iki x'in karesi, yani dört x kare diyecektik. Dolayısıyla az önce depoladığımız enerjinin ne olacaktır? dört katı daha fazla enerji depolamış olacaktır. Dolayısıyla depoladığı enerji yayın boyundaki o sıkışma veya uzamanın karesiyle nedir? Doğru orantılı, karesiyle orantılıdır diyebiliriz. Şimdi serbest halde şekil birdeki yay bulunmakta. Yani serbest haldeyken, yani hiç sıkışma veya uzama olmadığı müddetçe yay normalde buymuş. E burada ne yapmışız? O yayı uzatmışız. E uzayınca ne olacak? Yine bir enerji depolayacak. Ne kadar uzattık? E normal boyu üç x iken beş x'e çıkardık. Yani iki x boyunu değiştirdik. Dolayısıyla şekil birde depoladığımız enerji, yani bu duruma geldiği zaman ikinci durumdaki enerjisi ne olacaktır? bir bölü iki çarpı yay sabiti K. E, X dediğimiz boyundaki değişimdir. Yani yayın toplam boyu değildir. Boyundaki ne kadar değiştirdik? E, üç x'ten beş x'e çıkardığımız iki x uzattık. iki x'in karesini alırsak ne olacak? dört x kare olacak. Peki yayı denge durumundan bu duruma getirsek, sıkıştırsak e gene bir enerji depolamış olacağız. Yalnız bu sefer boyunu ne yapmış olacağız? üç x'ten iki x'e geleceğiz. Yani boyu ne kadar değiştirdik? bir x değiştirdik. Dolayısıyla depoladığım enerjiye E iki dersek, E iki dediğimizde ne olacaktır? bir bölü iki K çarpı boyu bir x değiştirdiğimiz için bir x'in karesi. İşte bunun oranını sormuş. E bunları oranlarsak arkadaşlar bir bölü ikiler gider, K'lar gider, x kareler giderse oranımız ne çıkacaktır? dört çıkacaktır. Şekil birdeki düzlemde serbest haldeymiş bu yay. Ucuna M kütleli bir cisim asmışız. Depoladığı enerji E bir olmuş. üç M kütleli cisim asınca E iki olmuş. E bir bölü E iki. E şimdi depolanan enerjinin formülü neydi? Depoladığımız enerjinin formülü bir bölü iki K X kareydi. K yay sabiti. Yay aynı yay olduğu için yay sabiti değişmiyor. E X neydi? Boyundaki değişmeydi. E şimdi M astım, üç M astım. E şimdi M ile üç M astığı zaman boyu ne kadar değişecek? İşte bunu da nereden bulacağız? Şuradan bulacağız. Yaylarda bir formülümüz daha vardı. Neydi? F eşittir eksi K X. Yani bu ne demekti? Şu demekti. Yayın boyu ne kadar değişeceği uyguladığımız kuvvetle alakalıdır. Peki burada uygulanan kuvvet, yayın uzamasını sağlayan kuvvet nedir? Bu cismin ağırlığıdır. Atıyorum M G ağırlığındaki cisim yayı denge noktasından x kadar uzatıyorsa, e ben burada üç M G, yani üç kat daha fazla kuvvet, üç kat daha fazla ağırlık asarsam uyguladığım kuvvet üç katına çıktığı için uzama miktarı da ne olacaktır? üç kat artacaktır. Ama bu uzama üç kat artacak. E depolanan enerji ne? Depolanan enerji ise bunun karesiyle orantılı. Yani birinci yayda depoladığım enerji bir bölü iki K X kare iken ikinci yayda depoladığımız enerji bir bölü iki çarpı K çarpı bu sefer üç x uzadığı için üç x'in karesini alacağız. Yani ne diyeceğiz? dokuz x karedir diyeceğiz. Oranımız bir bölü dokuz çıkacaktır.
Evet, örneklerimize başlayacak olursak. Demiş ki kütlesi üç kilogram olan oyuncak araba on metre bölü saniye hızla gidiyor. Öteleme kinetik enerjisinin formülü nedir? E, kinetik enerji neydi? Kütlesi ve hızından dolayı sahip olduğu enerjiydi. Hareket eden cisimlerin neyi vardı? Kinetik enerjisi vardı. Ve nereden buluyorduk? bir bölü iki mv kare formülüyle buluyorduk. E bir bölü iki çarpı m, kütlemiz üç kilogram. E hızımız on. onun karesini alırsak yüz olacaktır. üç yüz bölü ikiden ne kadarlık enerjisi vardır? yüz elli jüllük enerjisi vardır deriz arkadaşlar. İkinci sorumuz. Bunlar iki V, V ve V hızlarıyla şekildeki yönlerde hareket ediyor. Kinetik enerji soruyor. Şimdi arkadaşlar kinetik enerji nasıl bir büyüklük? Kinetik enerji skaler bir büyüklük. Yani yönlü olan bir büyüklük değil. Onun için hızının bana sağa doğru sola doğru çapraz gitmesi bizi bir şey ifade etmiyor. Yön önemli değil. Önemli olan nedir? Kütlesi ve oradaki süratinin hızının karesiyle orantılı. Dolayısıyla birinci şeklin sahip olduğu enerji ne olacak? bir bölü iki çarpı kütlemiz M. E hızımız iki V olduğu için iki V'nin karesini alacağız. Yani dört V kare. İkinci şeklin sahip olduğu enerji bir bölü iki çarpı e kütlemiz bu sefer dört M. Hızımız ise V'nin karesi. Üçüncü şeklin sahip olduğu enerji ne olacak? bir bölü iki çarpı e kütlemiz dört M. E hızı bir V olduğu için bir V'nin karesi. Yani ne oldu buradan? dört bölü iki M V kare, dört bölü iki M V kare, dört bölü iki M V kare. Dolayısıyla üçünün enerjisi de birbirine nedir arkadaşlar? Eşittir. Yani bu cisimler sahip olduğu öteleme kinetik enerjileri ne olacaktır? Eşit büyüklükte olacaktır. Üçüncü örneğimiz diyor ki kinetik enerjiler nedir bu cisimlerin? Eşittir. E kütleleri soruyor. E kinetik enerji ne? E bir bölü iki çarpı e K'nın kütlesi ne kadar bilmiyorum. Zaten onu bulmak istiyorum. M K. E hızı ne kadar? dört V. E dört V'nin karesini alacağız. Yani on altı V kare. Eşitmiş kime? L'nin sahip olduğu kinetik enerji. O da bir bölü iki çarpı e kütlemiz M L. Hızımız ise üç V olduğu için üç V'nin karesi yani dokuz V kare diyeceğiz. E bir bölü ikileri sadeleştirsem V kareleri sadeleştirirsem buradan ne olur? on altı tane M K dokuz tane M L'dir. O zaman K'nın kütlesini L'nin kütlesine oranlarsak yani M K bölü M L oranını buradan çekersek ne olacaktır? dokuz bölü on altı olacaktır. Dördüncü sorumuz. Sabit ve büyüklükteki süratle hareket eden bir cismin sürati iki katına çıkarılıp kütlesi yarıya indirilirse kinetik enerjisi ne olur? Şimdi kinetik enerjinin formülü ne arkadaşlar? bir bölü iki çarpı M çarpı V'nin karesi. Dolayısıyla kinetik enerji hızın neyle orantılı? Karesiyle orantılı. E sen onun süratini yani hızını iki katına çıkarıyorsan e karesiyle orantılı olduğu için ikinin karesi ne yapacaktır? dört katı artacaktır. Yani sahip olduğu enerji ne olacaktır artık? E değil dört E olacaktır. Ama kütleyi de tuttuk yarıya indirdik. E kütleyle de doğru orantılı. E kütlenin yarıya inmesi enerjiyi tekrar yarıya indirecektir. Dolayısıyla enerji başlangıçtaki enerji ne olacaktır? iki katına çıkacaktır. Veya ilk enerjisine bir bölü iki mv kare dersin. E biraz sonraki o son enerjisi ne olacaktır? E bir bölü iki çarpı e kütle artık m değil. Kütle ne? M bölü iki. E hız da artık v değil. Sürati iki v. iki v'nin karesini alırsak dört v kare olacaktır.
Buradan ne olacak? Başlangıçtaki enerji değerine bir bölü iki dersek M V karesini sadeleştirdik. E burada ise dörtler sadeleştiği için bir oldu. Az önce bir bölü iki idi, şimdi bir oldu. Yani kaç katına çıkmış oldu? iki katına çıkmış oldu. Nasıl değişir? Enerji iki katına çıkar deriz. Beşinci sorumuz. dört M kütleli V hızıyla iki M kütleli iki V hızıyla hareket ediyor. Kinetik enerjilerin oranı. E, birinci cismin sahip olduğu kinetik enerji bir bölü iki çarpı e, kütlesi dört M, e, sürati hızı V olduğu için V'nin karesi bölü. Diğer cismin enerjisi bir bölü iki formülde var zaten. O aynen kalıyor. Kütlemiz ama iki M ikinci cismin. Hız ise ne oldu? iki V oldu. iki V'nin karesini alacağız. Yani dört V kare olacak. E, oranlarsak bir bölü ikiler giderse, M'ler giderse, V kareler giderse, hatta dörtler de giderse geriye ne kalır? bir bölü iki kalır. Yani enerjilerin oranı nedir? bir bölü ikidir. Altıncı sorumuz. Sürati üç katına çıkardığında kinetik enerjisi yetmiş iki joule artıyor. İlk durumda enerjisi nedir? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Başlangıçta M kütleli bir cisim V hızıyla gitsin. E biraz sonra M kütleli cisim ne oldu? Hızı üç katına çıktı. üç V oldu. Hız süratini üç katına çıkardık. Şimdi ben bu cismin sahip olduğu kinetik enerji E dersem, e enerji bir bölü iki M V kare, yani hızın karesiyle orantılı. Dolayısıyla ikinci durumda, son durumda enerjisi ne olacaktır? Hız üç katına çıktığı için üçün karesi dokuz E olacaktır. O zaman değişim ne kadar? Artışı sor-, vermiş bana. E, E'den dokuz E'ye çıktığı için buradaki enerjideki artış sekiz E kadardır. E sekiz E'yi ne vermiş bize? sekiz E'yi yetmiş iki vermiş. O zaman sekiz E yetmiş iki ise E dediğimiz değer ne olacaktır? E dediğimiz değer dokuz joule olacaktır. Demek ki ilk durumdaki enerjisi nedir? dokuz joule'dür diyebilirim. İkinci durumdaki enerjisi o zaman bunun dokuz katı, yani seksen bir joule'dür. E dokuzdan seksen bire çıktığı için de ne olacaktır? yetmiş iki joule'lük bir artış gösterecektir. Ama bize sorduğu ilk enerjisi olan E'dir. Yani dokuzdur. Yatay düzlemde V büyüklüğü hızla hareket eden M kütleli otomobilin kinetik enerjisi E'ymiş. Buna göre tek başına yapışsa enerji azalır. E, kinetik enerjinin formülü neydi? E, bir bölü iki M V kareydi. O zaman ben enerjiyi azaltmak için ne yapacağım? Kütle ve hıza bağlı, sürate bağlı olduğu için ya kütleyi azaltacağım ya da bu adamın hızını azaltacağım. Yani süratini azaltacağım. Kütleyi azaltma olur. Hızı azaltma olur. E, kütleyi arttırırsak olmaz. O enerjiyi ne yapacaktır? Arttıracaktır. Yani cevabımız bir ve ikidir. M, iki M, M kütle cisimler kütle merkezleri yerden iki H, H ve H yüksekliğindeyken yere göre potansiyel enerji. Hangi potansiyeli? Tabii ki yerçekim potansiyeli. Yerçekim potansiyel enerjisi. Peki hatırlayalım, yerçekim potansiyel enerji neydi? Ağırlığından dolayı sahip olduğu enerji. Yani yerden belli bir yükseklikte duran cismin sahip olduğu enerjiye yerçekim potansiyel enerjisi diyorduk. Nereden buluyorduk? Ağırlığıyla yerden yüksekliğini çarpıyorduk. Dolayısıyla birinci cismin potansiyeli e, kütlesi M olduğu için ağırlığına M G diyebilirim. E yerden de ne kadar yükseklikte? iki H yükseklikte. Yani birincinin enerjisi iki M G H'tır. İkinci cismin enerjisi, bakıyorum kütlesi ne kadar? Kütlesi iki M.
O zaman iki M G ağırlığı. E yerden yüksekliği ise ne kadar ikinci cismin? bir H. Yani on ikide iki M G H çıktı. E, üçüncü cismin enerjisine bakarsak kütlemiz ne kadar üçüncü cismin? bir M. Yani ağırlığımız bir M G. E, yerden yüksekliği de bir H vermiş. O zaman bir M G H. E, kıyaslamayı yaparsak ne deriz? Birinci ve ikinci cismin potansiyel enerjileri eşitken üçüncü cismin potansiyel enerjisi bunlardan ne olacaktır? Daha düşük olacaktır. Yerden belli yükseklikte olan A B cisimlerin potansiyel enerjilerinin oranı sorulmuş. Şimdi potansiyel enerji ağırlığı ile yerden yüksekliğin çarpımıydı. E bu cismin ağırlığı ne kadar? Kütlesi iki M olduğu için ağırlığı iki M G. E yerden de ne kadar yükseklikte? iki H yükseklikte. Yani bu cismin enerjisi dört M G H. B'ye bakalım. E, kütlesi bir M olduğu için ağırlığı bir M G. E, yerden yüksekliği ise ne kadar? üç H. Bu da üç M G H. E, yukarısı dört M G H, aşağısı üç M G H olduğu için oran ne çıkacaktır? dört bölü üç çıkacaktır. onuncu sorumuz. X cismi yerden alınıp belli bir yüksekliğe konuluyor. Şimdi X cismi başlangıçta yerde duruyordu. Biz bunu aldık ve belli bir yüksekliğe koyduk. Yani bunu aldık, buradan buraya çıkardık. Kütlesi artar mı? Arkadaşlar kütle değişmez madde miktarıdır. Yani sen bunu uzaya da götürsen, aya da götürsen, ister yerden yukarı çıkarmayı bırak, nereye götürsen götür, kütle ne yapmaz? Kütle değişmez. Yanlış. Potansiyel enerjisi artar mı azalır mı? E, potansiyel enerjisi ağırlığıyla yerden yüksekliğin çarpımıydı. E, biz yerden olan yüksekliğini arttırdık. Dolayısıyla yerden yüksekliği arttığı için potansiyel enerjisi ne yapacaktır? Artacaktır. Azalmayacaktır. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? Yalnızca iki olacaktır. Bunların potansiyel enerjisini soruyor. E, potansiyel enerjisi ağırlıkla yerden yükseklikleri çarpımı. Yerden yükseklikleri görüyorum. E, bana ağırlıklar lazım. E, ağırlığı da ne? O ipi astığım için o ipteki gerilmedir. Yani bu cisim ipi T kadar gelmişse ben bu cismin ağırlığını atıyorum bir M G dersem. E bakıyorum bu ipi iki kat daha fazla gelmiş. Demek ki bu adamın ağırlığı onun iki katı. Yani buna iki M G diyebilirim. E bu ise ipi üç T kadar geldiği için bunun ağırlığını da üç M G diyebilirim. E X cisminin potansiyel enerjisi ne olacak? Ağırlığı M G, yerden yüksekliği iki H olduğu için ağırlığıyla yerden yüksekliğin çarpımı iki M G H. E Y'nin enerjisi ağırlığı iki M G, bir de yerden üç H yükseklikte. E çarparsam iki kere üç altı M G H olacaktır. E Z'ye bakarsak ağırlığımız üç M G, yerden de iki H yükseklikte. O zaman üç kere iki ne olacaktır? altı M G H olacaktır. E bunlar arasındaki ilişkiyi soruyor. E baktığımız zaman ne olacak? Y ve Z'nin potansiyel enerjileri eşit olacak. X'in potansiyel enerjisi ise bunlara göre daha düşüktür deriz. on ikinci sorumuz. Potansiyel enerjiler neymiş? Eşitmiş. Yani ağırlıklarla yerden yüksekliğinin çarpımı eşitmiş. O zaman bunun ağırlığı M A bilmiyorum kütlesi çarpı G, ağırlığını bulmak için kütlesiyle yer çekimi ivmesini çarpıyoruz.
Yerden yüksekliği ne kadar bu cismin? Yerden yüksekliği üç H. Bunun potansiyeli bu. Eşitmiş kime? B cisminin potansiyel enerjisine. E kütlemiz bilmiyorum. E, G yer çekilmesi yerden yüksekliği ne? bir H. E bunlar birbirine eşitse G'ler H'lar sadeleştirirsek ne olur? üç tane M A eşittir M B. Yani B'nin kütlesi A'nın kaç katı? üç katı. O zaman ben buna M A dersem e, B'ye de bunun üç katı olan üç M A diyebilirim. Oranımız da ne çıkacaktır? bir bölü üç çıkacaktır. Homojen K L M özdeş prizmaları şekil birdeki konumdan iki kon, ikinci konuma getirilmiş. Potansiyel enerji nasıl değişir? E, potansiyel enerji ağırlıkla yerden yüksekliğinin neydi? Çarpımıydı. E, bakıyorum K ağırlığı aynı ama yerden yüksekliği ne yaptı? Azaldı. Dolayısıyla K'nın potansiyel enerjisi ne yapar? Azalır. M buradaydı. E şimdi ise yerden yüksekliği arttı. Dolayısıyla M'nin potansiyel enerjisi artacak. L buradaydı, buraya geldi. E bakıyorum yerden yüksekliğine bakarken orta noktasına bakıyoruz ağırlık merkezine. Ne kadar yükseklikte? bir buçuk H yükseklikte. E burada, e burada da bir buçuk H yükseklikte. Dolayısıyla ağırlıklar aynı, yükseklikler aynı olduğu için L'nin potansiyel enerjisi ne yapmadı arkadaşlar? Değişmedi. on dördüncü sorumuz. Öz kütledeki D D türdeş X'e göre potansiyel enerji. Ağırlık merkezi yerden yükseklikleri alınır. Biliyoruz. Şimdi bu adamın ağırlığıyla yerden yüksekliğini çarpacağım. Bunun yerden yüksekliği ne kadar? R kadar. Çünkü tam orta noktasını alacağım. Düzgün homojen yapılı olduğu için. Bunun yerden yüksekliği iki R. H'ları biliyorum. E bana M'ler lazım. E M ne? Kütle. E kütle de öz kütle çarpı hacim. E biz kürenin hacminin ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. dört bölü üç pi r küp olduğunu. Yani yarıçapın küpüyle orantılı. Yani ben bu cismin hacmine V dersem dört bölü üç pi r küpe. E bu dört bölü üç pi çarpı iki R'nin küpü olacak. E iki R'nin küpü olduğu için de sekiz R küp. Yani ilkinin sekiz katı olacak. Dolayısıyla birinci X cisminin kütlesi nedir? Öz kütlesi iki D ile hacmi bir V'nin çarpımı dersem. Y'nin kütlesine öz kütlesi olan bir D ile hacmi sekiz V'nin çarpımı. Yani ben bu cismin kütlesine iki M dersem iki D V'ye, sekiz D V'ye ne diyeceğim? sekiz M diyeceğim. Dolayısıyla X'in sahip olduğu potansiyel enerji arkadaşlar ağırlığı olan iki M G ile yerden yüksekliği bir R'nin çarpımı. Y'nin potansiyel enerjisi ağırlığı olan sekiz M G ile yerden yüksekliği iki R'nin çarpımı. E bunlar birbirine oranlarsak oranımız ne çıkacaktır? bir bölü sekiz çıkacaktır. on beşinci sorumuzda demiş ki yedi H ve dört H yüksekliğinde K L cisimlerin potansiyel enerjileri eşit. Şimdi potansiyel enerji ağırlıklar ile yerden yüksekliğin çarpımlarıydı. Dolayısıyla bunların ağırlıkla yerdeki yüksekliğin çarpımları eşit olması için ben K'nın kütlesine dört M desem, yani ağırlığına dört M G desem ki yedi ile çarptığım zaman yirmi sekiz olsun. E buranın da yirmi sekiz olması için bunun ağırlığına ne diyeceğim? Bunun ağırlığını da yedi M G diyeceğim. Sonra diyor ki cisimler kendi arasında yer değiştir. Yani L'yi buraya al, K'yı buraya al. Yani artık burada ne olacak? Burada L cismi olacak yedi M G'lik. Burada K cismi olacak dört M G'lik.
Şimdi K'nın potansiyeli ne olur? K artık nerede ama dikkat edin, K dört H'ta artık burada. E, ağırlığı ne kadardı? K'nın ağırlığına biz ne demiştik? dört M G demiştik. E, yerden yüksekliği de artık dört H yeni durumda. Yani enerjisi, potansiyel enerjisi on altı M G H olacak. L cismi de yedi M'de buraya geldiği için ağırlığı yedi M G. E, yerden yüksekliği de ne kadar? yedi H. Yani on altı bölü kırk dokuz olacaktır arkadaşlar cevabımız. on altıncı sorumuz. İçi dolu homojen cisim K düzeyinden yere göre potansiyel enerjisi ikiye, yere göre pardon K düzeyine göre potansiyeli ikiye, yere göre potansiyel enerjisi beşe. Sonuçta potansiyel enerjisi seçtiğimiz referans noktasına göre ne yapıyordu? Değişiyordu. Dolayısıyla K nokta düzeyine göre potansiyel enerjisi ikiye ise demek ki buradan yerden yüksekliği, sonuçta ağırlığı değişmediği için potansiyel enerji nedir? Ağırlığıyla yerden yüksekliğin çarpımıydı. Ağırlık aynı ağırlık. Dolayısıyla yerden yüksekliği ben burada iki H dersem e, yer seviyesine göre, yani bu seviyeye göre potansiyel enerjisinin beş E olması demek, yerden yüksekliğin buraya göre ne olması demektir? beş H olması demektir. E bu yükseklik beş H ise burası iki H ise o zaman şu yüksekliğe kaç H diyebiliriz? üç H diyebiliriz. Yani H bir dediğimiz mesafe iki H, H iki dediğimiz mesafe üç H. Oranımız kaç çıkacaktır? iki bölü üç çıkacaktır. on yedinci sorumuz. Yay sabiti iki K olan yay X kadar sıkıştığında depoladığı enerji E. Peki esneklik potansiyel enerjisi neydi? bir bölü iki K X kareydi. bir bölü iki. E, yay sabiti ne vermiş? iki K vermiş. E, ve yayı ne kadar denge konumundan uzaklaştırmış? Sıkıştırmış X kadar. X'in karesi. Buna E olarak tanımlamış. Diyor ki esneklik sabiti K olan başka bir yayı X kadar sıkıştırırsak bunun depoladığı enerji ne olur? O zaman ikinci yayımızın depoladığı enerji ne olacak? E bir bölü iki aynen duruyor ama artık iki K değil, yay sabiti bir K oldu. Ve yine bir X sıkıştırdık, yani bir X'in karesi. O zaman buna E demişse bu değer ne olacaktır? Onun yarısı kadar olacaktır. Yani artık enerjisi ne kadardır? E bölü ikidir. on sekizinci sorumuz demiş ki yay sabitleri iki K olan ve üç K olan X, Y yayları. Yani bunun yay sabiti iki K, bu üç K. Serbest haldeki boylar şekildeki gibi. Yani bunlar şu anda bir sıkışma veya uzama yok serbest halde. K cismini ok yönüne bir miktar çektik. Ne kadar çektik? Atıyorum X kadar çektik. Yani ne yapmış olduk? X yayını uzatmış, Y yayını da sıkıştırmış olduk. X yayında depolanan enerji. Şimdi bu yayda depolanan enerji ne olacak? bir bölü iki çarpı yay sabitimiz iki K ve bu denge konumdan X kadar uzadı. Yani uzama miktarı X'in karesi. Y yayında depolanan enerji ise ne olacak? E bir bölü iki çarpı yay sabitimiz ne kadar? üç K. E o da X kadar sıkışmış oldu. Yani denge konumundan değişimi gene X kare oldu. X'in karesi. E bunları oranlarsak oranımız ne çıkacaktır? bir bölü ikiler sadeleşecek. K'lar X kareler sadeleşecek. Oranımız ne çıkacaktır? iki bölü üç çıkacaktır. Evet arkadaşlar, bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.